Yine çok az uykuyla sabah beş sularında havalimanına doğru çıktık yola. Evet arkadaşlar, havalimanına geldik. Saat altı.
Evet Emin San. Üşüdün mü?
Ben dün tişörtle normalde gidecektim. Dubai falan hani sıcak ya. Allah razı olsun.
<laughs> Onun hiç umurunda bile değil.
Gözümü açamıyorum. Şu anda böyle kuş gibi yürüyorum. Arkadaşlar bir şeyin süresi dolmuş ama neyin süresi dolduğunu bilmiyorum. Şimdi Immigration Office'e yolladı beni. Bakalım vereceğiz kartı, vereceğiz pasaportu, izin isteyeceğiz. Burada da bakalım, beklemedeyiz. sekiz falan şu an, akşam sekiz. Yaklaşık on saattir havalimanındayım. Alışveriş yapamıyorum, pasaport istiyorlar. Su alabiliyorum bir tek. Bunu ama tabii kimseye söylemiyorum. Köpekten farkım yok burada onlar için. Ama moralim çok bozuldu. Yani başım ağrıyor, açım. Burayı da kaybetmek istemiyorum. Çok değerli bir yer burası benim için. Buraya yatacak yer yok çünkü başka, biliyor musun? Yeah, I'm vlogging right now. Right. Thank you brother. Az önce burası bana su vermedi. Aha geldi. Aha, aha. Ya bu vlog işi çok özel bir şey ya. Böyle yatakta kendini göstermek falan, uyanmak. Epey bir geç kaldığımız için buraları atlıyoruz. Bavulu falan şuralara attık. Şimdi havalimanına geçiyoruz. Havalimanında gerçek konuşmayı yaparsın. Evet, başlıyorum anlatmaya. Dün zaten hiç uyumadık. üç dört saatlik uykuyla güne başladık. Sonra bugün yine bok varmış gibi sabah erkene bilet aldık. Filiz Hanım'la ben gidiyoruz buralardan, bu diyarlardan. Filiz Hanım Almanya'ya gidiyor. Ben Dubai'ye gidiyorum. Sağdan gideyim değil mi? Evet, sağdan gidiyorum. WeTransfer'i başlatmamışım. Bütün gece boş boş telefon durmuş. O yüzden şu WeTransfer'i gitmeden halletmek istiyorum. Yoksa halledemeyeceğim. O yüzden şu anda yüzde on mesela. Bakalım uçağa kadar dolmuş olur inşallah. WeTransfer'de ne var derseniz dün Alper'le beraber bir video çektik. Amazon'dan kabile getirdi. Urus Performante çektik. Ondan sonra şu an arabanın içi çok rüzgar alıyor olabilir. Bundan dolayı ses de çok boğuk oluyor olabilir. O yüzden havalimanında devam edeceğim konuşmaya. Velhasılı yine çok az uykuyla sabah beş sularında havalimanına doğru çıktık yola. Şimdi yetişme telaşımız var. Şu yetişme telaşından sonra Dubai'ye ben varmış olacağım.
Filiz Hanım da Almanya'ya varmış olacak. Ondan sonra sekizinde lansman var. sekizindeki lansmana da ben yetişmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, havalimanına geldik. Yetiştik sayılır. WeTransfer hala bitmedi. WeTransfer yapmakla meşgulüz. Bunların hepsini belki bir daha havalimanında açıklarım. Güvenlik kontrolünden geçiyoruz. Selam güvenlik abiler. Şuradaki gerçekten dosta güven düşmana korku kirpi çok iyi ya. O cihaza, alete kirpi deniyor biliyor musunuz? Yine dosta güven düşmana korku cami. Şimdi arabayı vereceğiz. Arabayı verdikten sonra arabayı alacak kişilerin ismini vereceğiz. Ondan sonra aracı orada terk edeceğiz. Terki diyar eyleyeceğiz. Saat altı. Biz kaçta uçuyoruz?
Sekiz.
sekiz.
İyiyiz iyiyiz. Erkeniz yani normalde Etiler'de muhtemelen otursak şu an yedide burada olmuştuk.
İki saatimiz var. Bavulu doğru söylüyorsun valla. Zekeriyaköy'de oturduğumuz için yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde havalimanında olabiliyoruz. Ve çok pratik.
Evet öyle bizim için.
Sırf havalimanı için buraya taşınmış olabiliriz yani.
Şimdi dört gün görüşmeyeceğiz mi?
Ay. Midem çok kötü, evet, hemen mideme vurdu biliyor musun? Ayrılık acısı hemen mideme vuruyor.
Gaviscon var valizinde. Öyle çözer.
Hayır, ayrılık acısı hiçbir şey çözmez, tamam mı? Araç vale noktasındayız. Teşekkür ederiz. Şimdi en son telefonu buradan alayım. Ya da yok, şimdi alayım ya. Selamünaleyküm. Dırırıt dırıt. E, tek elle nasıl yapacağım ben bunu? Yapabiliyormuşum. Biraz ağır ama. Buradasınız. Bu benim. Bunlar Filiz Hanım'ın.
Evet Emin San. Üşüdün mü?
Ben dün tişörtle normalde gidecekmişim Dubai falan, hani sıcak ya. Filiz dedi ki Emin dedi uçakta üşürsün dedi, kazak al. Allah razı olsun.
<laughs> Biz ayrılıyoruz. Onun hiç umurunda bile değil. Evet arkadaşlar, benim yüzümü son kez görüyorsunuz. Şimdi ben Almanya'ya gidiyorum. Evet, her zamanki gibi yine uyanamadı bu. Emin yarı uykuda şu an. Emin kendine gel ya.
Benim bu Dubai.
Kafası...
Normalde hiç alışık olmadığım şekilde bavulu direkt verdim bagaj kısmında. Şu anda böyle kuş gibi yürüyorum. Ozmo'yu da nereye koyacağımı bilmiyorum bu arada gerçekten. Bir tane çanta mı alsam acaba kendime diye de düşünüyorum yani. Ceplerim böyle dolu bir şekilde gidiyorum. Biraz rahatsız edici ama iyi. Sorun yok. Şu WeTransfer artık dolarsa eğer kendimi özgür hissedeceğim. Çünkü bu ekrandan çıkamıyorum dolana kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi oturacağız bir artık kahvemizi içeriz diye düşünüyorum. Ondan sonra da uçağa doğru gideriz. Ben muhtemelen kahve içmem ama uyumam lazım. Uçakta böyle kafayı koyar koymaz uyuyup Dubai'de gözümü açacağım.
Ne on yedi?
Oha, D on altı on yedi mi?
Birbirimizi ikimizi çok uzağa atarlar dedi şimdi Düsseldorf ve Dubai'yi. Yan yanayız. <laughs> Neyse açtı.
Dubai.
Üstelik ay çok umurundaydı zaten.
Niye böyle diyorsun ya?
D S A diyor.
Ben çantamı alsam acaba kendime diye de bir düşünüyorum ya. Yani sabah sekiz uçakları, en dolu uçaklar herhalde. Lounge inanılmaz kalabalık. Hiç bu kadar kalabalık görmemiştim daha önce. Gözüm inanılmaz yanıyor. Gözümü açamıyorum. Burada bence sporcular falan var ya. Öyle bir his aldım ben. Herkes aynı renk giymiş. Vallahi milli takım falan var herhalde. Ondan dolayı bu kadar kalabalık olmuş olabilir. Boş şişe hiçbir yer yok. Nereye oturacağım? Aman Allah'ım, simitler, poğaçalar. Ben bir gözümü, elimi, yüzümü yıkayayım. Kendime geleyim, öyle açayım ya. Evet, on yedide kimse yok. Ben bir on yediye bir uğrayayım o zaman. Sen de on altıdasın. Ayrılıyoruz, gel.
Tutabilir miyiz onu?
Arkadaşlar girdim şimdi içeri. İnanılmaz bir sıra var. Her yer inanılmaz dolu. Ben anlamadım. Herkes uçağa mı geliyor? Herkes Dubai'ye mi varıyor? Şimdi <laughs> vide dolmak üzere, muhtemelen dolacak. İnanılmaz uykusuzum. Uçağa geçeceğim. Kafayı vuracağım. Şu anda ilk girenlerden biriyim muhtemelen. Yani artık lastik indiğinde tekrar görüşmek üzere derim. Uyumam lazım. Yani olmadı. Bu vlog çeken insanların ne kadar planlı programlı ilerlediğini şu an tecrübe etmiş oluyorum. Olmuyor yani gerçekten. Görüşürüz. Arkadaşlar indik. Bütün yol boyu uyudum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani çok şükür. Yoksa günü geçiremezdim yani. Şimdi bavul falan beklenecek. Şöyle dışarıyı göstereyim. Arkadaşlar bir şeyin süresi dolmuş ama neyin süresi dolduğunu bilmiyorum. Şimdi Immigration Office'e yolladı beni. Bakalım vereceğiz kartı, vereceğiz pasaportu, izin isteyeceğiz. Yani uzun süre gelmezsen eğer, ben şimdi bir yaklaşık bir yıldır falan gelmiyorum. Herhalde böyle bir sürece tabi oluyorsunuz. Bir de yeni yıl şimdi iki bin yirmi beş falan filan herhalde ondan diye düşünüyorum. İnşallah ondandır. Boşu boşuna gittim şu şey sırasında bekledim. Ne deniyor ona? Oturumu olmayanlar sırası. Ondan sonra şuradaki Smart Gate'den geçemedim. Gittim orada bekledim. Verdim işte oradaki görevliye. Görevli dedi ki git Immigration Office'e izin al. Ben zaten girişte sormuştum. Bunlarda bir şey var böyle hani kime ne sorarsan hadi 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 yapıyorlar. Burada da bakalım beklemedeyiz. Bir tane koltuk buldum. Koltuğa uzandım. sekiz falan şu an, akşam sekiz. Yaklaşık on saattir havalimanındayım. Böyle IQOS'un önüne oturdum. Bir tek burada yer bulabildim. Çünkü her yer çok dolu. Alışveriş yapamıyorum. Pasaport istiyorlar. Su alabiliyorum bir tek. Bunu ama tabii kimseye söylemiyorum. Çünkü havalimanındasınız. Havalimanında free zone'daysan eğer pasaportsuz alışveriş yapamıyorsun maalesef. Şu anda bir abla masama bir şeyler koyuyor. Neyse. Saat on ikide çağırdılar. on ikide gel karar vereceğiz. Ya seni yollayacağız ya da işte sabaha kadar izin vereceğiz dediler. Burada benim izin almam gereken Bölgenin, bu şirketimi kurduğum yerin sahibine ulaştım ve bana birini yönlendirdi. Normalde iki üç günde alınacak şeyi ben sana birkaç saatte veririm, problem değil dedi. Sonra bana ulaştılar onlar, aradılar falan filan, konuştuk. Bakalım, iki buçukta bir uçuş var, gece iki buçukta. Ona ben bilet aldım. Sonra gittim, dedim ki bu bileti dedim iptal edeyim mi? Ben dedim sabaha dedim alıyorum izni, sorun yok. Onlar da dedi ki biz karar vereceğiz. Bakalım versinler kararlarını. Yani şu an izinsiz olduğum için köpekten farkım yok burada onlar için. Onlar da ona göre davranıyorlar. Ama bilmiyorum yani bu herhalde devletlerin şeyi, kendilerini koruma sistemi olabilir, gözdağı verme sistemi olabilir. Böyle herhalde güçlerini gösteriyorlar ama aslında güç böyle gösterilmez. Bu sistemin bence değişmesi lazım. Güç göstergesi insanların işini görmektir, insanları mağdur etmemektir. İnsanlık hali unutmuşuz yani, bir hafta geçmiş ne olacak? Burada böyle bekleme sebebim benim altı ay içerisinde ülkeye giriş yapmam gerekiyor oturumumdan dolayı. Her altı ayda bir giriş yapmadığım için onlar da diyor ki senin iznin dolmuş. Sana tekrar izin çıkması gerekiyor. Benim izni veren de Free Zone bölgesi. Yani ben orada şirket açtığım için oradaki bölgeden izin gerekiyor. Bunlar da o izni veremiyor. Benim de oraya yazı yazıp bu izni istemem gerekiyor. O da iki üç gün falan sürüyor dedi herkes. Ben de ne yaptım ne ettim? Onun sahibine ulaştım. Tanı, ya birkaç tane tanıdık vesilesiyle. Oradan ona, oradan ona derken aradık. O da sağ olsun işimizi gördü ama e, ofisteki herkes çıktı dedi bu saatte. Çünkü ben aradığımda altı buçuk falandı. Yarın sabahtan dedi her şeyi halledelim. Ondan sonra attık evraklarımızı, belgelerimizi. O da onayı verdi. Onun altında bulunan bir kişi de aradı. Dedi ki biz senin işini çözüyoruz sabah, merak etme. Öyle. Geri gidersek geri gideceğiz. Gidemezsek, gitmezsek daha doğrusu. Yani istediğimiz şey şu an gitmemek. İstediğim şey gitmemek. Gitmezsem eğer buradayım. Giriş yapacağım. Ama moralim çok bozuldu. Yani başım ağrıyor, açım. on saattir hiçbir şey yemedim. O ne onu? Yani dün geceden beri hiçbir şey yemedim. Burada da böyle hani atıştırmalık falan belki makinelerden falan bulurum ama onu da yemek istemiyorum. Bak ezan okunuyor. Gideceğim şimdi, yatsımı kılacağım. Burayı da kaybetmek istemiyorum. Çok değerli bir yer burası benim için. Buraya yatacak yer yok çünkü başka, biliyor musun? Biraz geç gideceğim. Yatsıyı biraz geç kılacağım. Çılgınlık yapayım biraz. Yemin ederim şu ortamı kaybetmemek için şimdi o kadar dolu ki her yer. Tuvalete gidemiyorum. Bak. Yani şu güzel koltuğu kaybetmemek adına tuvalete gidemiyorum. Allah kimse yaşatmasın ya. Bir, bir koltuğun şu an kıymetini anladım. Bir koltuğun değeri. Şunu sıkıştım ya. İki saattir sıkıştım. Dedim ki yani ya, bunu, bunu buradan kalktığım an yatamayacağım. Buradan kalktığım an yatış yok. Ve benim daha dört saat daha burada durmam lazım. Koltuğun doluşuna şimdi şahit olacağız. Bekliyorum. Koltuk şurada, arkada. Ben dayanamadım artık, tuvalete kalktım. Olmadı hala. Aha geldi. Aha. Aha.
Neyse. Buluruz ya, başka yer buluruz. Dolu ama çok dolu, her yer çok dolu. Az önce burası bana su vermedi. Pasaportum ve biniş kartım olmadığı için. Bura alan bu arada sadece biniş kartlılar için. Benim burada olmam şu anda normal değil. Benim biniş kartım yoktu ben buraya geldiğimde. He, nedir? Aldım. Aldım, onu da aldım. Ne olur ne olmaz. İnsanın çok canını sıkıyor yani beklemek. Hani sadece beklemek de değil. Sonuçta bu hani ne olacağı belli değil, anladın mı? Şu anda öyle havalimanında takılıyorum ve ben bu kadar boş durmaya alışık bir adam değilim. Şu an evren bana diyor ki Emin biraz dur. Ben şu an bu mesajı böyle alıyorum. Biraz durmam gerektiği şeklinde yorumluyorum. Çok koşturdum son günlerde. Hani o, o ülke senin, bu ülke benim, oradan oraya çekim yap, ticaret yap, oradan borç kapat, oradan para al, şuraya öde falan. Yani çok koşturdum. Aralara da hep videolar da sıkıştırdım bu arada. Onun da koşturması var. Vallahi kolay değil bak, bu video işi kolay değil. Ben yapanlara çok saygı duyuyorum. Böyle vlog falan çeken insanlara inanılmaz saygı duymaya başladım. Öyle gözüktüğü kadar kolay değil. Mesela benim şu an bu kolu buradan buraya tutana kadar kaç dakika olmuş? iki dakika olmuş. Benim iki dakikadır kolum dik duruyor ve ağrıyor şu an kolum. <laughs> Çok basit bir örnek. Sadece bir örnek, küçük bir örnek. Şu an aklıma gelen küçük bir örnek yaptım. Bunu cebinde taşıması var. Ondan sonra çıkıp zırt pırt insanların ortasında çıkartıp böyle konuşması var. Bakma kolay değil böyle insanların ortasında konuşmak. Ama alışıyor insan bir süre sonra tabii. Şimdi lavabomuza girelim. Ondan sonra hayata dair biraz muhabbet edelim. Zaten şarjı da az bunun. Benim de şarjım yok burada. Bana şarj da satmadılar. Biniş kartım ve pasaportum olmadığı için <laughs> şarj da alamadım. Öyle girelim, ondan sonra kendime bir yer bulacağım. Bunu oraya koyacağım, böyle biraz hayata dair muhabbet edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda sabaha karşı beş. Sabah namazını kıldık. Ben mescitte uyudum. Burası mescit. Şimdi biraz da koltukta uyumaya devam edeceğim. Öyle ufak tefek çılgınlıklar. Ondan sonra şu izin gelecek inşallah, bekliyoruz. dokuz on gibi falan gelir. Normal şartlarda iki üç gün sürecek bir işlem. Ama bir tanıdık vesilesiyle hemen alacağız inşallah. Ondan sonra içeri gireceğiz. Girdikten sonra da normal plana, programa devam. Modumuzu bozmuyoruz. Psikolojiyi bozmuyoruz. Her şey günlük güneşlik. Her şey çok iyi. Sağlığımız, sağımız yerinde. Dün biraz mideyi bozduk. Mide yanıyor şu an. Hiçbir şey yememiştim. Ondan sonra onun da sebebi işte pasaport yok. Pasaport olmadığı için alamıyorsun falan filan. Öyle bir karışık bir şeyler yedim işte bulabildiğimi, pasaportsuz ne veriyorlarsa. O biraz yordu mideyi. Hemen sivilcem çıkmış o yüzden. Öyle. Kötü yağ yiyince hemen sivilcem çıkıyor. İnat ettik girdik gibi hissediyorum. Daha ama izin gelmedi tabii. Daha bir şey belli olmaz. O yüzden ne olur ne olmaz diye iki elli beşteki uçağı aldım. Çünkü dün o uçak doluydu. O uçak dolu diye gece iki elliyi almıştım. Sonra onu iptal ettim falan filan işte bir şeyler ve buradayız. Ama şimdi ne olur ne olmaz diye bugünkü iş olmaz falan filan. Ne olur ne olmaz ben uçağımı alayım da abi. Ben bir gece daha kalamam yani. Sabaha karşı şu an on. Sabaha karşı değil lan, sabah on. Şu anda bu benim dün bulduğum bir adam vardı. Şu anda benim oturum mevzusunu halledecek olan. Konuşamıyorum ya, beynim durdu. Benim şimdi Free Zone Company ya. Free Zone Company olduğu için e, oradan bana izin vermeleri gerekiyor. O izinin demiştim zaten iki üç gün süreceğini, hatta bazen dört beş gün süreceğini. Ben o Free Zone Company'nin kuruluş olan o bölgenin adı İFZA.
İFSA'nın sahibine ulaştım. İFSA'nın sahibi de bana birini yönlendirdi. O yönlendirdiği kişi de şimdi bana yazdı. Payment linki yolladı bir tane. Ödeme linki yolladı. Şimdi yazdı. Bir saat içerisinde sana dedi gönderiyorum onu, bekle dedi. Bakalım. Bekliyoruz. Bir saat içerisinde gelsin. Hesapta izin gelecek ve biz gireceğiz. Şu an vaziyet o. Ama ben ne olur ne olmaz ne yaptım? Dün yaşadığım şeyin aynısını yaşamamak için ikideki bileti aldım. Ne olur ne olmaz. Biletim olsun. Bu adam şimdi halledemez, o gelmez falan filan. Yan yattı, çamura battı. Ben bir gün daha burada kalırsam kafayı yerim. O yüzden biletimizi de aldık. Ne olur ne olmaz. Şimdi iznimizi bekliyoruz. Gelsin. Anında bak burada ödeme linkimiz falan da var. Adama da attık. O da dedi ki ben dedi şimdi bastırıyorum. Bir saate dedi alıyorum dedi. Immigration will issue re-entry permit uh, and you will be able to enter country without any issues diyor. İnşallah herhangi bir sorun olmadan ülkeye girebilirsin diyor. Re-entry yap diyor. Of, havalimanı yine çok doldu. Ben yine koltuğu kaybetmemek için tuvalete gidemiyorum. Şu üstüm var ya, dünyadaki her türlü bakteri şu anda bu üstümde. Nerelerde yattığıma inanamazsın. Yani o mescidi sana göstermek istemedim. İnsanlar orada gerilmesin diye. Gergin bir ortam da vardı. Ama gider ayak bir göstereceğim. Şu permit gelsin, gideceğim mescide, yattığım yeri göstereceğim size. Evet arkadaşlar, iznim geldi. Yani bakalım ne olacak bilmiyorum daha. Size dediğim gibi önce mescidi göstereceğim, ondan sonra gideceğim. Şimdi izin geldi, mescide doğru yürüyorum. Ondan sonra götüreceğim, izni vereceğim. Tam da izin gelmeden evvel şöyle bir şey yaşandı. Adama yazdım. Cevap yok. Yazdım, yine cevap yok. Adam çünkü bir iki saat içinde demişti. Geçti bir iki saati. Tam böyle dedim ki adama, ben dedim hani bir sonraki uçağı aldım, ben gideyim o zaman dedim. Adam da böyle bu dedi permit'i dedi onlar onaylayacak dedi daha hani gümrüğün onaylaması gerekiyor, bu immigration ofisi onaylaması gerekiyor falan diye yazarken done dedi. Done deyince dedim ne done? Sana dedi maili çıkarttık dedi, şey geldi. Tam böyle konuşurken oluyor saniyeler içerisinde hani şeyin umutsuzluğunu yaşadım. Tamam ben artık dönüyorum ya falan umutsuzluğunu yaşadım. Boşu boşuna burada bir gece bekledik anasını satayım falan diye böyle bir hüzünlenirken done dedi ve o hissi de yaşayıp öyle olayı kapattık. Daha o hissi yaşamamıştım hani tamam dönüyorum hissi hiç gelmemişti içime. O mesajlaşma sırasında o dönüyorum hissi, o çaresizlik böyle vurdu ama çok kısa sürdü. Bakalım şu permit'e bir şey diyecekler mi? İnşallah demezler. Mutlu oldum ya vallahi permit'in ya geldi yani, anladım artık dönebilirim artık. Girmesem de dönerim yani. Gördüğünüz gibi mescit burası. Arkadaşlar dün burada yattım. Şu alanda. Bunu da kim getirdi derseniz bir tanıdığım. Bana bakıyorlar yani burada. Devam edebilirim diyorum, büyük bir keyifle şu an. Göstereceğim onlara, diyeceğim ki bakın bu benim iznim, beni alın. Hadi bakalım.
Pasaportumu aldım. Pasaportum. Hiç bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim ya gerçekten. Şimdi bütün yolu tersin tersin götüm götüm geri gidiyorum. Tarif etti. Immigration Office bire gir, luggage'ını al dedi. Şimdi ona gidiyorum. Böyle de bir kağıt verdi bana. Done. Üzerine done yazıyor abi. Bir tane stamp küçük. Benim o kapısında yalvardığım adamların böyle yanına gitti, dedi ki Emin dedi, Turkish dedi, pasaportunu verin dedi. Şimdi buradan trene gidiyorum. Immigration Office one'dan şeyimi alacağım. Bavulu alacağım herhalde. Brother, I need to go to Immigration Office one. This train, yeah? Hadi bakalım. Bavulumu aldıktan sonra dur hatta beni şimdi karşılasınlar, alayım, arayayım birkaç kişiyi. Evet, şurada bulunan Immigration Office one var. Oradan stamp aldık. Yani damgalattık şeyimizi, pasaportumuzu. O da dedi ki tamam şimdi git makineden geç, al bavulunu dedi. Şimdi çıkacağım ama bavulu nerede tutuyorlar onu bilmiyorum. Onu da ona soramadım oradaki herife. Çok suratsız oluyorlar. Yani çok böyle konuşulacak adamlar değiller. Genelde İngilizce bilmiyormuş gibi de davranıyorlar hatta. Şimdi ben şuradaki Smart Gate'i deneyeceğim. Dün buradan geçemediğim Smart Gate'i. Yine geçemezsem yine yan tarafa düşmek zorunda kalacağım. Bakalım inşallah geçerim. Şuradaki makinelerden geçemedim. Gö- döndüm geriye, farklı bir yerden aldılar beni. Zaten daha önceden stamplendiği için pasaport önemli değildi. Bastı, baktı, geçirdi beni. Arkadaşlar şu anda bavulumu bekliyorum. Geldim. Burada bana güzel davranıyorlar artık. Yeah? Yeah, I'm vlogging right now. But, but just myself. Not showing you. Şimdi bana bavulumu verecekler. Burada insan gibi davranıyorlar. Neden? Çünkü artık iznim var. Artık içeri girebildim. Teşekkürler. Şarjım çok az. Ve aradım. Beni almaya geliyorlar. Her şey tamam. Sağ olsun bana yardımcı oluyor şu anda. Normalde buraya girilmiyor. Arkadaş da vlog çekmek istiyormuş. Bana bunlardan bahsetti falan. Böyle hayali varmış. No, yeah, that, that, that one, that one. Thankfully. You wanna say hi?
Hi.
<laughs> Arkadaşlar çok yardımcı oldu. Teşekkürler kendisine. He helped me a lot. Normalde buralara kendim gelip kendim halletmem gerekiyordu. Sağ olsun kendisi getirdi beni. Sen de de az uyumuşsundur. Gün saydık gün. Bye. Thank you brother.
Nice to meet you, bro.
See you. Evet, şimdi devam ediyorum arkadaşlar hayatıma. Yüzde iki şarjımla. Şunu da biraz şarj edeyim garibanı. Bavulumu da aldım. Çok mutluyum. <laughs> Şöyle bavulum kendisi giderken bir göstereyim. Evet, bavulum ve kendisi gidiyorlar şu an. Bir daha yapayım aynısını. Kendisi benim bavulum olur. Delirdim artık yani. Bunu biraz şarja takıyorum. Ondan sonra artık dışarıdan bir story patlatayım. İnsanlar da merak ediyor. Ya bu kamera çok fazla kayıyor sağa sola. Beni sinir etmeye başladı. Neyse, yüzde bir şarjı olduğundan dolayı ona veriyorum. Hadi bakalım. Beni buradan kaçırmaya geldi. Tişörtümü falan çıkardım. Güneşlendim. Güneşe çıktım. Bağırma lan milletin içinde. Şimdi de gelmesini bekliyorum. Hala mutluluk var üzerimde böyle. İlk defa bir ülkeye girdim diye bu kadar mutluyum. Demek ki bu mutluluğu yaşamam gerekiyordu. Çünkü böyle şeyler böyle insana çok fazla yaptıkça artık sıradanlaşmaya başlıyor. Ama ne kadar kıymetli olduğunu anlamıyorsun içinde bu nimetlerin. Şimdi ben bir nimet elimden alındı dün ve bugün tekrar verildi. Elimden alınmasaydı ben bu nimetin bu kadar kıymetli olduğunu bu kadar tadamayacaktım, bilmeyecektim. O yüzden bardağın hep dolu tarafından bakmak lazım. Vardır bir hayır, vardır bir nasip, kısmet.
Diyoruz. Yani sonuçta hayır gibi görülen şey de şer, şer gibi görünende de hayır olabilir. Yani ben söylemiyorum bu arada bunu. Bunu Rabbimiz söylemiş. Ama Barış Bey yani bir dakikaya buradayım dediniz. Neredesiniz? Kapıya çık dediniz. Aa, bak şımarıklık hemen başladı. Görüyor musun? Öyle bir gün yatırırlar ondan sonra adamı. Aklın başına gelir. Hemen şımarıklık. Ee, abi beş dakika geciktin ne oldu? İşte gece insan hali. Gecikebilir. Olabilir. Sanki sen kral mısın yani? Ama hadi. Burada bir Barış Bey gözükmüyor şu an. Orada bir Barış Bey var uzakta. Neyse ben kameraya gelince açayım ya. Şimdi kameranın boşu boşuna şarjı bitmesin. Burada ne badireler atlattık sonuçta. Yanımda jeneratörle geziyorum ya. Powerbank var ya hayvan gibi. Şeyimi doldurdu. Size burayı anlatayım bu arada. Buranın girişi biraz garip. Hemen gösteriyorum. Şimdi şuradan kapıdan çıktınız. Buraya geldiniz. Eğer taksiye veya Uber'e binecekseniz arkadaşlar e, bu tarafa geçmeniz gerekiyor. Şurada duvarda Uber tabelası var. Oraya geçmeniz gerekiyor. Uber'lerin geneli oraya geliyor. Taksi alacaksanız buralarda zaten taksi taksi diyorlar. Sizin yanınıza gelip bak havalimanında şöyle bir kural vardır. Yanına gelip bir insan sana havalimanında bir şey diyorsa uzaklaş abi. Orada hiçbir hayır yok. Özellikle böyle dışarı çıktın, yanına gelip böyle taksi taksi diyorlar ya. Yani vur ağzına bir tane geç, devam et. Yani çeneye bir tane oturt devam et. Hiç kanma o işlere, düdüklerler yani. Devam ediyorum. Eğer hızlı bir şekilde gelip alacaksa sizi buradan girebiliyor, hemen oradan çıkıyor. Eğer biraz daha bekleyecekse şöyle bir alan var şurada, ikinci alan. Bu alanda da vakti zamanında anılarımız oldu. Bir arkadaşımız vardı, bizi burada karşıladı sağ olsun, iki tane üç tane arabasıyla. Orada da bavul indir kaldır biraz daha rahat. Evet geldi. Reis geldi. Bir daha havalimanı görmek istemiyorum diyeceğim de yarın öbür gün yine tekrar uçacağım. Allah selamun aleyküm. Başkan ne haber? E, vloguma devam ediyorum ya. Bozar mı sandın acılar? Kim kalmış abi terminalde? Hayırdır ya? Bir gece yattım valla. Dönecektim. Yani gece üçte de gece üçte dönmek var. Gece üçte niye döneyim abi? Kafamı vururum yatarım dedim yani. Yaptım, her şeyi çözdüm orada. Terminali Terminali kendi evim yaptım orada.
Terminal manyağı oldun ya.
Koltuk mafyası oldum. Sen buraya oturacaksın, sen buraya oturacaksın falan orada. Vallahi başımıza gelmedik kalmadı ya.
Başımıza gelmedik kalmadı.
Ama çözdük. Normalde üç dört günde çözülecek şeyi aynen aldım abi.
Bitti.
Permitimizi yaptık, iznimiz geldi.
Peki sana bir soru. Bir daha gelir misin?
Mevzu bitti. Bakmadan gelir misin? Hayır gelmem.
<laughs>
Gün gün kalem kalem sayacağım. Mesela çıktım ya şimdi notlara ekleyeceğim. Şu gün çıktım. Bu neymiş ya? He, bu arada artık böyle bir şey yaşarsak bir saat içerisinde çözüyoruz.
En
Tamamız yani.
ama ofis ofis açıksa ve saatler uygun olduğu zaman
Heh, ofis açıksa. Dün mesela ben bu kontağı çok sonra bulabildim. altı gibi bulabildim. altıda da adamlar ofisi kapatmış.
ofis kapanmış.
O yüzden bir gün kalmam gerekti. Yani eğer bu işi yaşar yaşamaz ben kontağı arasaydım hemen alacaklardı. Neyse.
Sorun.
Biz bir soluklanalım, görüşürüz. Hadi bay.